Şarj aleti nerede aşkım? Sen ne aklına avrada söylüyorsun lan?
Ben de diyorum ki lan ben kahveyi yaptı diyorum amına koyayım.
Ağzına sıçıverir senin bak.
Beni bekliyor diyorum.
Ağzına sıçıverir bak.
Öldüğü yerdeyim.
Evet, biz oraya gelene kadar yani.
Lan Muro. Oğlum bu ne saçma lan?
Ya siz beni niye takip ediyorsunuz?
Murat'ı takip ediyor benimki.
Siz biz
Ben anlamadım bu siki.
baktı ki orada bir sikim olmuyor.
Merak etme Recep abi, ben arkandayım senin.
Oğlum holda da inen oldu.
Evet.
Holda inen oldu.
Bırak temiz amına. Mis gibi loot var amına. Loot, loot, loot. Ya, mis gibi loot amına.
Elimde bir pompalı bir de KNT var Recep abi. Nasıl mis gibi lot.
Valla bende bir DP var. 6x'ine de aktım.
Ay aman koyayım. Gökhan Kar 98 var ha burada balkonda.
18 de var da almadım.
Ben söyledim, bir bardak bile içmedim.
Bir bardak bira mı içmiş?
Çanta diyor ki artık Recep Kurt yeter diyor.
Yok, öbür topladığım silahlar varmış. Onların mermileri varmış. Bunları da at. Şurada da para var.
Bir eve gideyim de oradan bir M24 alıp geliyorum.
Bunda da dikey var, onu da al.
Holda bir kişi düştüydü lan. Holda bir kişi düştüydü lan Ahmet.
Kanka artık
Sana eline şarjör al. Ahmet uzun hızlı çekim var ha.
50 şarjör almadım.
Uzun hızlı
Olur. Aa yok benim
I got supplies.
çekim attım ha.
varmış. Benim varmış.
Hadi gidelim adam bırak amına koy.
Ay. Attın mı?
Hepsi sen de bir siksinler orada.
Kaç.
O kaldırma tarafında.
Ananı sikim göremiyorum. Göremiyorum ki piçi.
Ben şimdi şuradan bir çıkabilirsem senden önce.
Ha kıraptan gerçek adamlar geliyor ha.
Oynadım altına. Altındayım. Gökhan'mış lan arkamdaki. Bir an dedim.
Ha kaldırma kaldırma. Benim kaldırma.
Ahmet, şeker versin.
He? Bir dakika.
Nerede lan bu?
Grab oynayın. Graba graba graba. Put.
Aha gördüm ben. Kaldırmaya iniyor.
Ha ha kesin kesin.
Net bilgi.
İki takım fightlıyor. Bayağı yediler birbirlerini. Ama biri burada önümdeydi.
Abi.
Marked a location.
Şu evdelerdi. Amına koyayım.
Help! Marked a location.
Bacını sikeyim Ömür.
Marked a location.
Karşıdan sıkıyor.
Tutacağını
Ben sev. Tutar tutar.
Alıyorum ben, alıyorum. Alıyorum.
Tutar lan.
Help!
Lan.
Ananı sikeyim ya. Evde yatıyormuş ki balkonda.
Kaldırmaya dön.
Bak Murat. Biri şurada.
Marked a location.
Balkonda yatıyormuş. Murat. Tamam ben tutayım seni support'ta. Yeşil de var ha, unutma.
On baygın alacaklar.
Hangi baygın? Baygını ben çektim. Ha Murat açıkta adam.
Watch out!
Araba kapalıyor.
Orospu çocuğu beni çekmeye niye oynuyorsun? Ananı dünya.
Piç basıyordum ya. Murat al beni.
Awesome.
Ananı bacını sikeyim seni.
I'm
Kit
Ananı bacını
recalling a teammate.
bassaydım keşke. Kit kit. Bir kit bassaydım.
Çok da vurdum lan.
Thanks.
Murat senin baygını alıyorlar.
Çıktım ben burada.
Tamam çık kanka ya.
Çok da vurdum o orospu çocuğuna da.
Murat Recep abimi lootlama Murat.
Beni lootlaman lan sikerim ha.
Abi Murat lootladı seni.
Götüme geçtim bundan sonra. Benim önüm dolu.
Sen boş ver.
Benim ben amına koyayım bot.
Ananı sikerim bak ha.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Awesome.
Sarıdaki çok yedi Murat.
Marked a location.
Murat arka geldi.
Ya siktirin gidin.
Benim buradan açıp alacağım yer var mı?
Help!
Kanka.
Düş Ahmet lan.
Murat sana.
Bir oynayın oğlum buraya ya.
<clears throat>
Nerede Ahmet?
Watch out!
Gökhan sarı iki katlı ev dolu takım kafalıyor bize motorla.
Diyorum abi nerede?
Siktirin sikim ya.
Marked a location.
Ağaçtan geliyor. Ağaçlar Recep abi oynadı.
Help!
Ananı dinini sikim. Nereden vuruyorsun sen beni ya?
Bana oynasın.
Sağ kulübe tarafı var mı?
Adama vurun amına koyayım ya.
Önümde önümde adam. Geldi Murat. Murat bir sprey at.
Ahmet bir kit ver amına koyayım. Amına koyayım çocukları.
Önünde nerede? Drop tarafı var mı?
Marked a location.
Hangi ağaçta ya?
Ya Ahmet'e diyor.
Altımızda yattı.
Ahmet.
Altımda yattı. Bilmiyorum. Recep abi kaldırıyordum ben.
Düşman görüldü.
Amına kodumun oğlu seni.
Diye.
Anasını siktiğim çocuğu seni.
Ha Recep burada bak. Gitti uzun da sen gitti oradan kaldırmaya almak lazım.
Ne yapacağım başka? Vurun göt veren amına koyayım sizi vurmadın. Hah Muro'yu siktiler bu sefer.
Anasını sik.
Nerede Murat?
Baygını gördünüz.
Marked a location.
Yok yok yok. Recep abime attım sesimi. Yok. Çek lan onu. Çek lan Recep abi onu.
Yemiyor ki tepe bakı var. Bir not yapayım. Bir dakika. Dur basayım.
Marked a location.
Sarıda mı? Şunda mı?
Tepeyi unutmayın ha. Baygını. Gelmedi kilim bak.
Bakıyorum da.
Hangi tepe?
Bakıyorum da.
Aha bura.
Watch out!
Bu gelmedi.
Marked a location.
Ne oynuyoruz hep beraber?
Orada biri daha var büyük ihtimal. Kaldı.
Var var. Sağ.
Marked a location. Marked a location.
Gökhan.
Evet.
Alt oynamazsan çıkacağım. Al.
Aldı. Tamam aldı.
Çıktım.
Şu an görüşüm yok. Açılmış olabilir önüne doğru
Aa, aa, orada da vardı. Bir bomba var Ahmet önünde.
Hayır.
Tamam.
Önüm büyük taş. Önüm büyük taş.
Tamam ben hep beni saklanı saklan kaldım.
Marked a location.
Sıra bitti tamam.
Alırım alırım.
Marked a location.
Sikerim abinizi, siktirin çıkın.
Benim vurduğum direkt bitti. <clears throat> Aynen aynen. Lazım
Ha?
3x bıraktım buraya. 3x bıraktım buraya.
Nane unuttum herhalde, almadım.
Lazım değil.
Alırım. Alırım.
Zırh lazım zırh. Buna vurduğumuz çocuklar patır kütür vura vura anasını s**.
Allah Recep abi. Ben gideyim.
Normal uzatma var mı orada? Var mı?
Var. Var var, ben bıraktım.
Direkt ortaya oynayalım lan. Sol niye çıkıyor? Önümüzde almış gerçi yakında. Okay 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 okay. 3 onlar da ya
Sis full.
Marked a location.
Fırat ya Kronus tepe.
Full sis, full sis.
Marked a location.
Market. Patlat market arabasını patlat.
Sen niye geri döndün?
Sis attı, market arabasına girdiydi. Oradan sonrasını kaybettim.
Geldi geldi geldi.
Marked a location.
Şuraya doğru geldi sanki.
Tamam, sağlayayım. Biri gelsin. 1 1 1 1.
Ben bir gördüm. Ben sol mid tepededir. Kaldırma tepe ya da Granit tepe.
Ya şu an tarıyorum ama bir şey göremiyorum.
Tepeye çıktı şuraya.
Watch out!
Burada burada burada.
Taşta.
Marked a location.
Taşı vurdun değil mi Murat?
Duruyor mu?
Yok ön taşı baydı.
Duran.
Sisledi çıkacak. Sisledi çıkacak.
Abi bura
Taş 2 oldu.
Oynuyorum taşa.
Can koymadı. Can can.
Watch out!
Bundalar.